Oh Devran.
Efendim?
Var ya bugün de çok yorucu bir gündü değil mi?
<laughs> Evet.
Hasta olduk ya koronavirüs döneminde. Koronavirüs bulaştıracağız ailemize, öleceğiz hepimiz.
Benim maskem var aslında şu an. Yani bulaşacağımı çok sanmıyorum. Ama
Sen de direktmen gaz maskesi var ya. Neyse ya.
yani
Var ya o gaz maskesi çok pahalı değil mi? Maaşımız bile yetmiyor benim. Benim maaşımı da kesti değil mi patron? Helikopter kullandım.
ben eskiden...
Hadi gel gel kamera kayıtlarına bakalım.
Ay çok yoruldum dur. Of.
Bu arada gel, şuradaki adam ne? Tanıyor musun şu adamı?
Hangisi?
Şu kameradaki birinci kamera.
Bakayım. Hayır.
Ya bir haftadır buraya gelip çekirdek çitliyor kapının önünde, bize falan bakıyor. Korktum ben, elinde silah da var. Yani gidelim bir araştıralım ya. Hadi gel. Bir araştıralım kimmiş. Gel bir. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Adam kapının önünde duruyor ya.
Bu arada bilgisayar kafayı yedi artık çalışmaktan, dıt diye ses çıkarıyor değil mi?
Ha, benimkinde öyle değil. Sen bayağı çalıştın ama. Ben bir ara kahve almaya gittim ama.
Tamam ya. Var ya maaşımız da çok kötü. Lan bilgisayar yanıyor.
İyi, iyi bakayım.
<laughs> Ya lan bu kim? Lan o adam geldi.
Merhabalar. Mafya babasından selam var. Ne?
<laughs> Aa Devran.
Seni kurtaracağım, benimle kal.
Devran herhalde öleceğim. Beni hastaneye götür lütfen.
Bekle, seni kurtaracağım.
Of.
Hey dostum, yardım et.
O da kalp basışı yapıyor herhalde. Seninle birlikte zamanlarımız çok iyiydi dostum. Beni hatırla.
Seni kurtaracağım.
Oh. Of doktor bey.
Bu arada hiçbir şeyiniz yok. Yani sakin olabilirsiniz. İlk başta bunu demek.
Ya. Ama çok canım acıdı.
Şu an hiçbir şeyiniz yok ama.
Ölüm tehlikem falan yok mu?
Yok. Sadece şu mermiyi çıkarmam lazım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Çıkardım.
Bu arada doktor bir şey söyleyeceğim. Üçlü çatışmayı yapan adamı yakaladınız mı?
Söyle.
Polis olarak. Yani polislere haber verip. Adam nedense ortalıkta gözükmüyor. Ben de polisim.
Çok yakışıklı, karizmatik bir adam olduğu söyleniyor.
Nasıl ya? Siz de yakışıklısınız.
Teşekkürler. Ya, herkes yakışıklı olabilir.
Of tamam. Doktor şimdi ben hemen taburcu olup gidebilir miyim?
Evet.
Bir şey falan sormayacak mısınız? Nerede yaşıyorsun falan.
Tabii ki hocam. Nerede yaşıyorsunuz?
Ya ben şu karşıdaki mahallede yaşıyorum. Karşıdaki mahallede yaşıyorum işte. Niye sessiz kaldınız?
Sizi dinliyorum efendim.
Ben mahallede yaşıyorum. Telefon numaram birazcık uzun. 05 SAYKO 05.
Evet, çok doğru söylediniz. Çok güzelmiş.
Ya niye? Niye güldünüz? Komik mi?
Ben komik değil, ben bilgisayardan bir şeye gülüyorum. Çok komik bir video var.
Ha. Doktor.
Aa,
Neyse ben hemen gideyim o zaman. Eşim falan var. Eşim evde bekliyor çocuklarımla beraber.
tamam, ben de polis merkezine gidiyorum. Gözlüğünüzü de alayım.
Niye? Bir şey söyleyeceğim doktor bey.
Söyle.
Boşu çalışmayı yapan adamı biliyor musunuz adını ya da biz ne? Kim yani?
Adı Mahmut.
He.
Nerede yaşadığını falan bilmiyorum.
Nereden biliyorsunuz?
Ama
He? İşbirliği mi yaptınız acaba?
yok canım, haberlerde çıktı.
Haberlere mi çıktım?
Evet.
Of neyse ya. Biz hemen gidelim. Teşekkür ederim bana yine yaptığınız ve beni kurtardığınız için. Hadi Devran gel. Of Devran hadi gel gidelim.
Tamam. Keşke arabaya. Bu adamlar niye böyle ya? O gerizekalı öldüreceğim.
Of ya.
Ama önce değiştirmem lazım.
Ya bir şey dur. Devran gel bir. Bu adam aslında çatışmayı yapan şu doktora çok benziyordu değil mi? Saçı falan.
Aynen. Aslında saçını göremedim ben ama.
Aynen ya. Kıyafeti falan pozisyonu bayağı bildiğin o adam. Neyse. Bu arada sana bir sır vereceğim.
Diyor. Ama olamaz ya.
Gel.
Hem o adamı iyileştirir miydi?
Aynen ya. Gel bir şey söyleyeceğim, bir sır. Benim adımın SAYKO olmasının sebebi ne biliyor musun?
Annem bana at falan koymadı, anladın mı? Eskiden bir tane SAYKO diye birisi vardı. Onun çocuklarını mafya babası diye birisi kaçırmıştı. O adam da iki tane çocuğunu öldürüp, ya bu adam kim? Neyse gel. O
Herhalde ihbar yapacak.
ne?
Bilmiyorum, herhalde ihbar yapacak.
Evet ya. Neyse ondan sonra o adam öldü ve onun adı bana geldi, anladın mı? Benim adımın SAYKO olmasının sebebi bu.
Güzelmiş.
O adamın intikamını aldım ama mafya babasını ben öldürdüğüm için Aa, sen kimsin?
Birisi daha geldi. Ben Sinan. Benim adım Sinan.
Ne için gelmiştiniz Sinan Bey? Kimi ihbarda bulunduracaksınız?
Seni.
Nasıl ya?
Ne?
Nasıl beni ihbar?
Sen benim babamı öldürdün.
Nasıl ya?
Sen benim babamı öldürdün.
Nasıl babanı öldürdüm?
Nasıl ya? SAYKO senin baban mı? Ne alaka ya?
Hatırlıyorum. Sen mafya babasının oğlusun. İntikam almaya geldin değil mi?
Tabii ki.
Aa! Devran çatışmaya gel. Çatışmaya. Çat. Ateş et. Al sana, dur, ateş etmeyi bırak. <laughs> Ne oldu? Bir şey söylesene yerdeki.
İşte böyle yere yapışırsın.
Şuna bak ya. Eskiden dünyanın en iyi suçlusunun oğluymuş bu. Demek ki o yüzden beni vurmuş değil mi? Beni hedefe kestirmiş.
Ölmüş.
Aynen ölmüş. Tamam, bunu mezarlığa gömelim. Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun bir tane daha, bunu büyüdüğü için bunun bir tane oğlu olabilir. Oğlu da bizden intikam almak isteyebilir değil mi? Arkadaşı falan. Bu
Bence yoktur ama olabilir aynen.
ve ne, değil mi? Kandırmış olabilir değil mi onlara? Ya da onlar da suçludur. Bu arada şu bilgisayar bayağı bir ses çıkartıyor değil mi ya?
Evet, bilgisayar bozuldu herhalde ya. Ben onu tamirciye götüreceğim.
Ya bilgisayarda duman çıkıyor ya. Bir daha kullanmayalım bu bilgisayarı değil mi?
Tamam, sen benimkini kullanırsın.
Evet. Neyse ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim bugün. Aa, adama ne oldu? Şu... Neyse şunu.
Ölmüş.
Hadi şunu mezara gömelim. Devran.
Hey, bir şey söyleyeyim.
Efendim.
Bilgisayara virüs.
Ne?
Bu virüs göster.
Bilgisayara virüs gitmiş.
O yüzden mi öyleymiş?
Aha, senin bilgisayar yanıyor yanıyor.
Bu arada biraz önce bir tane ses geldi ama neyse. Of, gel oturalım ya. Bugün ne gündü değil mi?
Aynen, bayağı çalıştık. Ben oturmayacağım.
Abi ölüm de şeyine geldik ya.
Oturacağım. Aynen, bugün aksiyonlu bir gündü.
Evet. Bugün de atlattık.
Bela bir
Silahları çatıştı. Hadi. Hadi şimdi
Silah savaşken ben
başka suçluları yakalamaya gidelim. Hadi gel. Ama önce yapmak istediğim bir şey var. Senin gibi bilgisayarım ben. Senin gibi donan kasan, ölen, kalan, virüs bulaşan bilgisayarın. Gel bakayım sen buraya. Aa! Devran. Biraz.
efendim yalnız bilgisayarı mahvettim.
Yalnız bilgisayar fazla mı şey yaptım? Aa, birisi geldi.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ben su etmek için geldim.
Sultan kimdir?
Hangi sultan?
Ha.
Babama ne ihbar edeceksin? Dalga geçiyor.
Nasıl ya? Baban seninle nasıl dalga geçiyor? Onun için ihbar etmeye gelinir mi?
Hayır canım. Benim arkadaşım Sultan diye birisi vardı. En son buraya gelmişti ama sonra onu bir daha göremedim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Senin baban yok mu? Annem baban? Ha? Yok mu?
Var var değil mi? Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Ne? Aa, Devran.
Efendim.
Bu sefer herhalde öleceğim. Tam kalbimden vurdum.
Dur seni kurtaracağım. Bence onu.
Oh. Aa, bir tane çocuk geldi.
Bekle.
Çocuk sen kimsin?
İyi misin?
İyiyim. Alt tarafı vurdum. Sen kimsin çocuk? Niye buraya geldin?
Ben burada silah sesleri duydum. Onun için geldim.
Ya çocuk lütfen ambulans arar mısın? Öleceğim yoksa.
Tamam, hemen arıyorum.
Telefonun var değil mi?
Aslında yok. Ben ararım, tamam.
Senin annen baban var mı?
Evet.
He tamam. Oh, ölüyorum herhalde.
Burada bir yaralı var. Ben de yaralıyım. Lütfen yardım edin hemen. Tamam, hemen geliyoruz. Bu arada konum polis merkezi. Hemen geliyoruz.
Ve SAYKO ölmüştü. SAYKO bu kadar uzun yıl yaşadıktan sonra Sayko'nun intikamını alıp SAYKO lakabını takıp ölmüştü. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Hayır. Ölemem.
Ve Ulaş ölmüştü.
Hayır. Olamaz. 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 Çok korkunç. Çocuk git buradan. Hayır ölemezsin. Benimle kal. Çok korkunç. Alo. Çocuk git buradan çabuk kaç.
Ve son.